Peki hocam, şimdi biraz halkın tarafına geçelim. Ee, biraz da bazı gerçeklerimiz var Türkiye içerisinde. O hazır sizi bulmuşken onları sormadan geçemem. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın gerekirse acı reçeteyi e, alacağız e, söylemi, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz kararı e, ve dolar kurundaki geldiğimiz durum, altın e, fiyatlarındaki durum, aynı zamanda Amerikan başkanlığı seçimleri. E, şu anda ekonomiye baktığınız zaman, yani bizi seyreden küçük yatırımcı da var, eminim büyük yatırımcı da var. Ee, özellikle küçük yatırımcılar e, yani minik bir tasarrufunu kenarda tutuyor. Yani ya bankada fon alıyor, ya altın alıp bankaya koyuyor, ya bir dolar alıyor, bir şey yapıyor ya da borcu var. Nasıl bir öngörünüz var Türkiye ekonomisi için? Hem döviz kurlarında hem nispi işte altında, gümüşte ne öngörüyorsunuz hocam?
Şöyle söyleyeyim, bir kere acı reçete faiz arttırımı. Bu hafta zaten çok enteresan bir haftaydı.
Evet.
E, bu da bir tevafuk üstüne belki benim konuk oluyor olmam buraya.
Evet.
E, aslında faizin her birimi yazık. Yani şu manada yazık. Arttırılan faiz sırtımıza yük, yüklenen bir yük. Ama bugünkü para sistemi gereği siz eğer açık denizlerde yelken yapıyorsanız ona uyum göstermek zorundasınız. Ya alternatif bir sistem getireceksiniz. Buyurun biz yazdık bunu.
Hı hı. Faizsiz sistem mi sizdeki mesela?
Paranın tedavüle sürülüşü, yani paranın piyasaya sürülüşü bugünkü sistemde faiz yüküyle yapılıyor.
Faiz var mı?
Benim öngördüğüm, bizim öngördüğümüz sistemde faiz yüküyle para piyasaya sürülmüyor.
Hmm, enteresan. Bir şey daha öğrenmiş.
Ve işte bundan dolayı da paranın yönetimini faizle yapmak zorunda kalmıyorsunuz burada.
Anladım. Anladım.
Zaten işin özü de bu. Ve bugün acı reçete bundan dolayı oluyor.
Hı hı.
Siz faiz arttırdığınız zaman parayı piyasaya sürerken sırtına yüzde beş, on, on beş maliyeti yüklüyorsunuz. Yani o parayı cebine kullanmak için alan, her kredi için kullanan kişi o yükü alarak o parayı kullanıyor.
Tabii mecbur.
Bir yıl içinde reel ekonomide o parayı kazanamadığı müddetçe zarar ediyor, batıyor.
Zarar ediyor. Evet.
İşte acı reçete bu.
Anlıyorum.
Ama bu reçeteyi ne zaman siz e, yutmak zorunda kalmazsınız? Finansal kabiliyetiniz, yani kaynağınız varsa. Bu kaynak nedir? Örnek göstereyim.
Para sisteminizde ben burada öngördüğüm yapı budur. Senyoraj geliri diye bir gelir vardır. Bu gelir beylik hakkıdır bizim Türkçe'de söylediğimiz.
Hmm.
Parayı basana bir alım gücü üretir. Parayı basan, basit düşünelim, paranın basımı bir liradır ama paranın üstünde yazan alım gücü iki yüz liradır.
Merkez Bankası bastı. Tamam.
yüz doksan dokuz lira demek ki bir alım gücü üretiliyor orada.
Hmm.
Bunu ticari banka ürettiği zaman ne yapıyor? O üretilen yüz doksan dokuz liralık alım gücü üzerinden gelen faiz aslında bir senyoraj geliridir. Banka kendi kasasına alıyor.
Kendi kasasına yine bir bankaya fayda sağlıyor.
Ama devlet ürettiği zaman ne oluyor?
O yüzden kredi vermek için uğraşıyor bankalar herhalde.
Aynen.
<laughs> Hep geliyor ya.
Devlet, devlet peki bunu ürettiği zaman ne yapıyor? Bu yüz doksan dokuz lira devletin cebine kalıyor.
Anladım.
İşte biz bu yüz doksan dokuz liraların peşindeyiz.
Bu da önemli bir detay. Peki.
Ve bu hepimizin hakkı. Sizin hakkınız, benim hakkım, sokaktaki vatandaşın hakkı. Bu kaynak olduğu zaman sizin borç almanıza ihtiyaç yok. Biz bunun hesabını yaptık iki bin on üç on dört yıllarında para hacmi, para sistemine dönerek baktık. Avrupa Birliği'nde bunun çalışmasını yaptık. Ne kadar senyoraj oluşuyor diye çok net size şöyle bir şey söyleyeyim. Tüm Avrupa Birliği'nin borçlarını, devlet borçlarını sekiz on yıl içinde neredeyse yüzde seksenini kapatacak kadar büyük bir senyoraj gelirinden bahsediyoruz.
Karşılığı.
Şimdi bırakın Türkiye'yi, dünyada bu sistem olsa borçlanma bu kadar olmaz.
Çok büyük bir rakam.
Borçlanma bu kadar olmasa krizlerdeki volatilite, iniş çıkışlar bu kadar olmaz. Krizler yine olur.
Ya da küresel boyutta olmaz belki bu kadar.
Ama biz bu kadar yıpranmayız. Biz bu kadar zorlanmayız. Devletler de bu kadar zorlanmaz. İşte bu yapıyı kurduğunuz zaman ne olur? Türk liranız da değerli olur. Bu sistemi kurduğunuz zaman.
Peki. Şimdi hocam yine süremize bakıyorum. Dediğim gibi o, o soru o sorum on dakikam var.
Vatandaş ne yapmalı diyordunuz.
O soruyu e, kenarda tutamam. Çünkü vatandaş ya izleyicimiz soruyor.
Reklama gidecek misiniz?
on dakikamız var reklama kadar.
Tamam. O zaman bu soruyu şöyle cevaplayalım. Benim e, güzel bir lafım vardır. Hayatta dokunamadığınız hiçbir şeyi sevmeyin derim.
Ruhani şeyler de dahil mi?
Allah hariç.
Ha. Şimdi farklı algılanmasın. Dokunamadığımız bazı şeyleri seviyoruz değil mi?
Bakın işi, işi, işi duygusal boyutlara taşımayalım.
Hissiyatlar <laughs> olayı başka. Tamam oraya gel. <laughs>
Maddiyat konuşuyoruz.
Ha mesela altın.
Para konuşuyoruz.
Altını dokunup seveceğim.
Dokunamadığınız hiçbir şeyini sevmeyin. Neden biliyor musunuz? Bugünün ekonomisi işte demin bahsettiğim karşılıksız ekonomiye dayalı. Dijital karşılıksız basılan bir yapıyla Altın dahi bugün uluslararası bankalarda altın hesapları adı altında çalıştırılıyor.
Türkiye'de de var.
Her yerde var. Dolayısıyla altını siz alıyorsunuz.
Altın fonları var. Evet.
Fakat orada dijital olarak o altın.
Evet.
Karşılığında bir yerde birebir o altın saklanmıyor.
Yok. Evet. Adı var ama kendi yok.
Dolayısıyla ben onu söylerim. Paranın adı var, kendi yok. Dijital ortamda altının da adı var, kendi yok. İşte benim bir kere herkese tavsiyem tutabildiğiniz şeyin.
Hmm.
Eğer tarım işiyle uğraşıyorsanız buyurun lütfen arazi alın. Orada tarım arazisi, orada ağacı bizzat dikin, diktirin, yapın, bizzat toplayın onu. Gidip tarım fonu almayın. Kağıt almayın. Kağıt. Bunun birebir karşılığı var mı yok mu bilmiyoruz. Ben hep birazcık böyle eski kafacı gibi algılanabilen fakat genç görünen bir adamım.
Evet öyle. Yani yastık alt bizim <laughs> evet e, gençsiniz, hem görünüyorsunuz hem gençsiniz. Şimdi biz şu şu isteğe karşı gelmiyor musunuz? E, Türkiye'deki bir ekonomik e, fikir vardı. O da yastık altındaki paralarınızı lütfen kullanın. Yastık altında biz döviz, altın bunları istemiyoruz. Yani yastık altındaki parayı ekonomiye katkısı olsun istiyoruz.
Evet.
E, ama yastık altı, siz yastık altı yapın diyorsunuz.
Neden biliyor musunuz onu söylerler? Çünkü para, altın, gümüş bunlar yastık altına girdiği zaman reel ekonomiye kullandırılamadığı için, yani reel ekonomide bu, bu, bu kaynaklar kullanılamadığı için kredi verilip para basılması gerekiyor.
Doğru. Kullanılamıyor.
O zaman da faiz yükü daha çok oluyor.
Ha, o zaman da o şişme, anladım. Tamam.
İşte yani aslında işin sırrı bu.
Yine sıkıntı orada.
Yine sıkıntı orada.
Anladım.
Dolayısıyla vatandaşımız bir, eliyle tutabileceği işler yapsın.
Tamam.
İki, ayağını yorganına göre uzatsın.
Tamam.
İlla kredi, kredi, kredi deyip illa en son model bir şeyi kullanmak zorunda olmasın. Yabancı paralar, dolar, euro, hep bunlar konuşuluyor.
Şu anda düştü mesela. Yükseliş bekliyor musunuz?
Evet düştü. Şöyle söyleyeyim, ben bunu şöyle anlatmayı tercih ederim. Siz vücudunuzda eğer bir hastalık varsa, eklemleriniz ağrıyorsa, ağrı kesiciyle eklemlerinizin ee, ağrısını,
Evet. Çok özür dilerim hocam. Bir yere bastım, telefondan müzik sesi geliyor ama benden mi geliyor?
evet,
Allah Allah. Arkadaşlar şu telefonu alır mısınız? Nereden <laughs> geliyor ses? Onu da anlamadım. <laughs> Evet, değişik bir şarkı oldu. Kusura bakmayın hocam ama nereden geldi?
olsun fon kattık, olsun <laughs> yok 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 fon katmış olduk, fon müziğimiz oldu.
Ha, bir yeri de açık değil. Acaba dış güçler bizi mi, sizi mi takip ediyor? Ne oluyor? Böyle bir mesaj mı var? Evet. <laughs>
Şimdi burada e, şöyle söyleyelim, eklemlerimiz ağrıyor.
Acı reçete ne? Ağrı kesici aldık, faizi arttırdık.
İlaç içiyoruz, ağrı kesici.
Bu size ne kazandırır?
Hmm, ne güzel anlatıyorsunuz hocam.
Bu size zaman kazandırır. Yani bir ay, üç ay, beş ay, altı ay. Siz bu zaman kazanma esnasında o eklemlerinizin ağrı sebebinin ne olduğunu tespit edip gerçek o eklem ağrılarını giderecek sporsa spor, sütse süt, kalsiyumsa kalsiyum içmediğiniz zaman ne olur? altı ay sonra yine faiz arttırmak zorunda kalırsınız, yine ilaç almak zorunda kalırsınız.
Tekrar başlayacak.
Ama doğru hamle yapıp kalsiyumunuzu, sütünüzü falan içerseniz ağrılarınız geçer. Örnek veriyorum bunu, yani eklem doktor, tıp doktoru değilim. Dolayısıyla devlet ekonomisi de böyle bir şeydir. Siz devletin ekonomisini yönetiyorsanız faiz artırımı ne zaman kazandınız? Burada yapmamız gereken gerçek, reel ekonomiye dayalı gerekli tedbirleri, reformları yapmadığımız müddetçe bu zamanı iyi değerlendirememiş oluruz. Sonunda yine zararlı çıkarız. Dolayısıyla bu zamanı iyi değerlendirelim. Birincisi bu. İkincisi, vatandaşımız için dolar, euro. Efendim bu kaynak ve talep meselesidir. Çok basit. Elmanın fiyatı ne zaman artar? Herkes elma almak için marketlere koştuğu zaman artar. Ve yeter, gere, gerekli talep olmadığı, arz olmadığı zaman.
Arz ve talep meselesi.
Şimdi dolayısıyla doların, euronun da talebi çok olursa bu ülkede, kendi paramızın değeri çok olmazsa bu ülkede, o zaman ne olur? O değer, onların değeri artar.
Yükselecek bu sefer tabii.
Onların değeri de, denklemi bitirmek için sonuncu bağ, bağlamayı da bağ, yapayım. Ne zaman artar? Finansal kaynaklarınız yeterli değilse, yani senyoraj geliriniz yeterli değilse, demin söylediğim beylik geliriniz. Artı enerjiyi hep yurt dışından ithal ediyorsunuz. Efendim doğalgazınız, petrolünüz, şununuz, bununuz, ithalatınız çok fazla ve ister istemez hep dolar ihtiyacı duyuyorsanız, euro ihtiyacı duyuyorsanız
Tabii. O zaman yükselecektir diyorsunuz.
uzun vadede bu size sıkıntı yaratır.
Hmm.
İşte bizim eklem ağrılarımızın sebebine odaklanmamız lazım. Bunun için zaman kazandık.
Peki. Hocam son dört dakika reklama. Ee, yani siz tabii sebepleri söyleyerek döviz bundan bundan artar diyorsunuz. Yani beklenti olarak bilmiyorum e, düşünceniz ne. E, Sizin videolarınızda gümüşün altını çizdiğini çok görüyorum. Yani gümüş, gümüş, gümüş ve birçok ekonomistten bunu duyuyorum. Lütfen bize altın ve gümüş cephesinde neler olacağını da anlatır mısınız? Pandemi dönemindeyiz. Bir başka pandemi de gelebilir mi mesela dünyanın başına? Hep güvenli liman altındır deriz. Artık gümüş de mi güvenli liman? Ee, ve gümüş nasıl alacak mesela izleyicimiz, vatandaş gidecek? Ben mesela gümüş yatırımı yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bile bilmiyorum. Gümüş yatırımı nasıl yapılıyor hocam?
Şöyle gümüş, evet altını çiziyoruz şundan dolayı.
Yani yükseliş mi bekliyorsunuz çok?
Şöyle e, biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama bunun lütfen altını çizelim.
Tabii tabii, onun altını çizelim.
Ben yani e, hasbelkader öngörülerimi e, ortaya ortaya şahsi öngörülerimi koyuyorum ama kimse bunun doğru olduğuna inanmasın, öyle <laughs> diyelim.
Öngörünüzü istiyorum hocam. Zaten ekonomistler bir şeyi tahmin ederler, sonra kahin oluyorlar.
Şimdi
Yani yıllarca bir şeyde bulunuyorsunuz, birisi denk getirirse ona kahin deniyor.
ya ben balayında eşimle evlendiğimde bundan on dört yıl önce ekonomik kriz üzerine kitap okuyordum.
<laughs>
Şimdi millet diyecek ki o eş seni hala boşamadı mı? İyi sabrediyor, Allah razı olsun. Şimdi e, ve iki bin sekiz krizi geldiğinde eşim bana demişti ki şimdi neden okuduğunu anladım. <laughs> Yani e, evet öngörürüz ama her zaman tutmaz.
Zaten S P K'nın bir yasası var. Hiçbir şekilde yayınlarda seçim şey yatırım tavsiyesi vermiyoruz.
Evet. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Gümüş
Öngörülere
her zaman takip edilen gümüş altın rasyosu vardır. Birbirleriyle olan oranı ölçer. Bir altının gramıyla bir gümüşün gramı arasındaki rasyoyu ölçer. Birine birbirine böldüğünüz zaman şu an o değer önümüzdeki yıllarda gümüş lehine daha çok çalışacak gibi gözüküyor.
görünüyor.
Ondan dolayı da birçok ekonomist diyor ki altın bir artacaksa gümüş bir artı x artacak.
üç artı, ha, bir artı x belli değil.
Dolayısıyla herkesin görüşü bu. Gümüş ama nasıl alınır? Çünkü oksitlenme riski var. Alıp evde saklamak zordur falan.
Evet.
Bunun e, birebir saklayan fonlar vardır.
Enteresan.
Şimdi elle tutulamayan dediniz ya.
Ama siz fon almayın diyordunuz. Evet.
Bak şimdi kendi dediğime tezat mı oluşturuyorum?
Evet.
Hayır. Katiyetle oluşturmam.
<laughs> Siz fon almayın dediniz hocam.
Katiyetle.
<laughs>
Şöyle. Bazı fonlar birebir alım yaparlar. Yani siz yüz liralık gümüş alırsınız.
Ha, direkt olarak alıyor. Ha, anladım.
O, o an itibariyle hemen gümüşü alır ve kasaya koyar.
Tamam hocam. Peki.
O saklar. Sizin evinizde saklayacağınız yere o saklar.
Kasada saklı.
Bunun da karşılığında yılda yüzde sıfır nokta x bir bedel alır.
Peki. Gibi bedel alır.
Bunun karşı saklama bedelidir.
Bu altında var mı hocam Türkiye'de?
Altında da vardır böyle fonlar.
Var mıdır? Tamam. En azından bunu bu,
Ha, Türkiye'de vardır yoktur. Bunu izleyicimiz kendileri araştırsınlar.
anladım. Yani böyle fonları tercih edebilirsiniz diyorsunuz.
Ama böyle fonlar olabilir. Bu elle tutan fonlar.
Peki. Ara zamanımız